<laughs> Meyhanede sen olmayınca muhabbetin tadı çıkmıyor. İzzet kardeşimle sazları kaptık, tak! Doğru buraya. <laughs>
Rahatsız etmiyoruz ya.
Ayıpsın. Buyurun sofraya. Kalkın siz. Gelin.
Pastırma, peynir iyi gider şarapla. <laughs> Meyvamız da var.
Oo, ne güzel.
<laughs> Hadi içelim bakalım.
Hoş geldiniz bakalım. Hadi afiyetle.
Şerefe!
Hadi içiyoruz şerefe. <laughs> Oh.
Sen gelmiyor musun yanımıza, ha?
Gelmiyorum.
Bir bardakçık içersen ihya edersin bizi ha?
Bazı sebeplerden ötürü bozuk çalıyor. Boş verin siz.
Neymiş o sebepler?
Keyfini kaçırdıysak bilelim.
Biz arkadaş için canımızı veririz. O da kim oluyor ki keyfi kaçacak ha? <laughs> İçelim.
Hadi bakalım, hadi şerefe!
Hadi. Hocam çal bakalım kadifeden kesesini hadi. <laughs>
Hoppa!
Yok, hoppa. Hadi. İçelim.
Hoppa!
Hoppa. Hadi, hadi bakayım.
Hoca pastırma sucuk verelim biraz, canı çekmiştir ha?
Bizden arta kalanı sabahleyin yer yutar, merak etme sen, boş ver. İçelim biz arkadaşlar hadi. Oo, yarasın hadi. <laughs> Oh be.
İlk geldiğin gece dökülüyordun. Şimdi afet gibisin maşallah. <laughs>
Ayıpsın. Anası da oğlu da adama döndüler sayemde. <laughs> Hadi arkadaşlar içelim.
Hadi şerefe!
İçelim. Oh be, hadi oh, içiyoruz.
Hadi oynayalım.
Oh aman iyi. Hoppa. Haydi bakalım. Oh, aman. Hadi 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 hadi. Hoppa. Aman. Oh. Oh be. Aman.
Oh! Aman! Oh! Ya bu ne? Oh! Oh! Yok! Hadi bakalım! Aman! Oh!
Cezasının 5 yıllık bölümünü çekmiş. Aftan istifade ederek tahliye olmuş.
Nereye gitmiş acaba?
Dosyasında hiçbir kayıt yok. Adres bırakması usulden değildir zaten. Üzgünüm, size yardımcı olamayacağım.
Çocuğu varmış değil mi?
Evet, burada doğurmuş, beraberce gitmişler.
Sağ ol.
Alır.
Gözün aydın. Güzeller güzeli bir kızın oldu Osman. Bak.
Geçmiş olsun. Erkek olsa daha çok sevinirdim ama boş ver. İleride o da olur.
Emine koyacağım adını. Rahmetli anamın ismiydi.
Ben kendi annemin ismini verdim, Meral oldu adı.
Sen Meral dersin, ben de Emine derim ve idare ederiz gideriz. Niye oradasınız? Gelsenize, görsenize kızımı! Hadi gelin, gelin!
Maşallah.
Allah bağışlasın.
Tebrik ederiz. Bunu kutlarız değil mi ha?
Ayıpsın. Elbette kutlayacağız. Baba olmuşum. Bu gece içmem de hangi gece içerim?
Ne duruyoruz? Hadi içelim o zaman.
Al.
Analı babalı büyür inşallah, hayırlı olsun.
Sağ ol, sağ ol. Bardakları getir. Nasıl? Benim fıstık kızım. Yavrum. Kraliçem, öperim gözlerinden. Hoş geldin Eminem. Hop! Hop delikanlı! Öpmek, okşamak yok. Kız çocuğu çiçek gibidir, solar sonra. Uzaktan seyredeceksin kardeşini, tamam mı? <laughs>
Gel çocuğum.
İçelim.
Hadi bakalım abi.
Baba olduk baba, içelim.
Gel yavrum.
<laughs>
Ya.
Vay içelim be. Vay, bir daha içelim ya.
İçelim be. Dök bakalım o zaman.
<laughs> Babayım be.
Osman zam yapmamı istiyordu. <laughs> Buyur, fazlasıyla.
Sağ ol.
Bu da çocuklara süt şeker parası benden. Hadi, hadi.
Allah razı olsun.
Hoş geldin anne.
Hoş bulduk yavrum.
Hiç ağlamadı anneciğim.
Aferin ikinize de. Canım yavrum. Canım. Yok, yok. O yok canım, o yok, yok. Hoppa, gel bakalım, gel bakalım. Anneye, anne mama versin sana. Yok canım, yok sus. Tamam, tamam, tamam. Hadi gel. Tamam canım, tamam canım. Hadi. Al, al bakalım.
Suları akar, giymiş mor fesini de Süleyman'a.
Canlar yakar. Giymiş. Ha? Ne var? Ha? Helal, iyi akşamlar.
Nasılmış benim Emine'm ha?
Sancısı var. Uyutmaya çalışıyorum.
Hiçbir şeyler olmaz benim kraliçeme. Kimin kızı?
Ya.
Allah Allah!
Ya.
Bardak getir. Hadi sene! Sana söylüyorum. Hadi, yürü!
Sağ ol yenge.
Oh, muhabbete!
Eyvallah, eyvallah.
Ah. Hmm. Yarasın!
Yarasın.
Hani, <laughs> yarasın!
Afiyete diyorum.
Afiyete!
Sağlığına. Sağlığına yenge, aynen. Hadi bakalım.
Bu Hüdayi'ye de bozuk çalıyorum ha!
Neden?
Bir gün ağzını burnunu dağıtmasam iyidir.
Dağıt be, dağıt.
Dağıtalım, dağıt Allah'ıma.
Helal olsun sana.
Yavaş olun da çocuk uyusun.
Dağıtacaksın tabii. Böylelerinin ağzını burnuna dağıtacaksın abi.
Uyumazsa ne çıkar?
Yetmedi mi meyhanede içtiğin? Bir de evde zifleniyorsun. Her gece, her gece. Yeter artık.
Hop, ayıpsın.
Rahatsız mı ediyoruz?
Evet, bıktım usandım artık hepinizden.
Gücenirim ha, ona göre.
Defolun! Yeter artık be! Ne duruyorsunuz hala? Çıldırtmayın beni! Defolun!
Sen arkadaşlarımı nasıl kovarsın lan? Burası kimin evi lan?
Bir daha bu herifleri getirirsen seni de kovarım!
Yok be! Bitin kanlandı öyle mi?
Yeter be! Yeter!
Bir daha ağzını açarsan gebertirim ulan!
Ha!
Anne! Anneciğim! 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 Ne olur anne! Anneciğim! Canım anne! Kalk ne olur! Anne!
Şuna baksana, ceset gibi yatıyor be.
Tadı kaçtı bu gecenin.
Aha, hadi meyhaneye.
Hı hı.
Anne!
Zırlama be! Şimdi hastaneye götürürüm, şıp diye iyi ederler. Bütün suç, bütün kabahat sende. Allah'ın cezası, zorla kaşındın. Çanak tuttun bana.
Sana bin defa dedim. Kafam kıyakken üstüme varma diye. Demedim mi ha? Beni arkadaşlarım yanında küçük düşürdün. Benim de sigortalar arttı tabii. Selma, kıpırda biraz. Ne olur kıpırda biraz, hadi. Bir şeyler söyle bana, hadi, konuş. İstersen küfret bana. Ama yeter ki konuş. Konuş Selma. Kıpırda yavrum, biraz kıpırda ne olur. Hadi, konuş ne olursun. Küfret bana istersen. Hadi, korkutma beni. Korkutma beni Selma. Konuş.
Beynini kötü çarptı arkadaş, hem de iki defa. Kafasının kanaması da kötü alamet.
Kendine geldi mi? Konuştu mu?
Hayır. Baygın gibiydi. İttim, sarstım nafile.
Ne dediler hastanede?
Bilmem, kapıya koydum gizlice, tüydüm.
Nereye kaçsan bulurlar.
Kadıncağız mortoyu çekecek olursa yandın. En az 20 sene verirler, İçeride çürürsün.
Ha?
İşin içine savcılık, polis falan girdi mi biz yokuz.
Ben başımdan korkarım arkadaş. Ne evine geldim ne de bir şey gördüm ona göre. Anladın mı?